Merhaba sevgili dostlar. Bilmeliyim Kendimi adlı şiirimin ilk 5 kıtasını okuyacağım. Bilmeliyim kendimi. Gece olunca gökyüzüne bak. Dünyanın koca bir tarla olduğunu göreceksin. Yıldızları sanki bir çiçek. Fakat gökyüzü hep karanlık. Sanki benim derinliğim gibi anlatıyor beni. Varlığım karanlık bulutlar altında kalmış durumda. Karanlıkları süsleyen çiçekleri izliyorum. Düşünüyorum varlığımı. Aşkla bütünleşmeliyim. Bir denge içinde olmalıyım. Bulmalıyım yaratanımı. Hatalarımla yüzleşmeliyim. Kendimi bağışlamalı. Yaşamış olduğum gerçekleri kabul etmeliyim. Barışmalıyım hayatla, tövbe etmeliyim.